Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle sinir sistemini işleyeceğiz. Şimdi sinir sistemi ile endokrin sistem arkadaşlar, hormonal dediğimiz sistem, ikisi beraber hem denetleyici hem düzenleyici sistemdir. O yüzden A Y T'de sinir sisteminden hemen sonra endokrin sistemi anlatacağız. Şimdi sinir sistemi ile endokrin sistem evet beraber bizim homeostasimizi, yani iç dengemizi, kararlı bir iç dengemizi sağlar ama ikisi arasında bazı farklar var. Ne gibi? Mesela sinir sistemi daha hızlı çalışır. O yüzden etkisi daha kısa sürer. Endokrin sistem daha yavaş çalışır. O yüzden etkisi daha uzun sürer. Mesela diyelim ki biz yolda gittik, bir köpek gördük ve çok korktuk. Şimdi köpeği görüp kaçtığımız zaman görüp kaçma işlemini sinir sistemi yapıyor. Ama köpekten kurtulduktan sonra bile halen korkumuzun devam etmesi endokrin, yani hormonlarla alakalı bir durumdur. Şimdi sinir sisteminde arkadaşlar reseptör kelimesi uyarıyı alan ve başlatan hücre anlamına gelir. Uyarıyı, yani içten ve dıştan gelen uyarıları alan hücreye biz reseptör diyoruz. Çok önemli bir kelimedir. Gerçek sınavda da çıktı bu. Şimdi dört çeşit reseptör var vücudumuzda. Fotoreseptör, kemo, mekano ve termoreseptör. Fotoreseptör gözde bulunur. Zaten foto ışık demektir arkadaşlar. Kemoreseptör dilde ve burunda bulunur. Dilde tat tomurcuğunda, burada, burunda da koku kimyasal olarak çözünür. Kemokimyasal demektir. Mekano arkadaşlar esasen basınç demektir. Derimizde ve kulağımızda sesin basıncından dolayı mekanoreseptör oralarda bulunur. Termo sıcaklık demektir. Yine derimizde ve dilimizde sıcaklık reseptörleri bulunur diyoruz. Şimdi efektör organ ise arkadaşlar tepki organıdır. Mesela diyelim ki yolda gittik, bir köpek gördük ve koşmaya başladık. Şimdi biz köpeği gördüğümüz zaman bizim reseptörümüz nedir? Fotoreseptör, öyle değil mi? Yani gözümüzle köpeği gördük. Ama neyle kaçtık? Ayakla kaçtık. Demek ki bizim burada tepki organımız nedir? Ayağımızdır. Demek ki fotoreseptör göz, efektör organ ayak. Şimdi biz sinir dokuyu ikiye ayırıyoruz. Asıl işi yapan sinir hücresi anlamına gelen nöronlar ve yardımcı hücreler anlamına gelen nöroglialar. Şimdi nöroglialar arkadaşlar sayıca nöronlardan daha çoktur. Nöronlara yardımcı olurlar, destek olurlar. Gerektiği yerlerde beslenmelerini ve atıkların uzaklaşmasını sağlarlar. Hayat boyunca çoğalabilirler. Halbuki biz nöronların sentrozomları olmadığı için çoğalamadıklarını, bölünemediklerini biliyoruz. Nöronları beslediklerini söyledik, atıkları uzaklaştılar. Şimdi glia çeşitleri arkadaşlar iki tane. Bir mikro dediğimiz küçük glialar, makro dediğimiz büyük glialar. Mikroglialar merkezi sinir sisteminde, yani beyin ve omurilikte bulunurlar. Savunma yaparlar. Beyin içerisinde hareket edebilirler. Mesela beynimizin içerisinde bir sıkıntı meydana geldiğinde hemen oraya doğru hareket edip o sıkıntıyı gidermeye çalışırlar. Bunlar mikroglia.
Zaten hareket edebildiklerinden dolayı da küçük olmaları gerekir. Makroglialar ise bunlar kendi içerisinde dörde ayrılır. Oligodendrisitler yine beyin ve omurilik dediğimiz merkezi sinir sisteminde bulunurlar. Madde alışverişi yaparlar. Sayısal olarak en çok bunlar bulunur arkadaşlar. Bunlar da gerçek sınavda çıktı. Nöronların yardımcı hücreleri arasında sayıca en fazla bulunan hücre çeşidi hangisidir diye oligodendrisitler. Bunu unutmayacağız. Ee, ikincisi arkadaşlar Schwann hücreleri çevresel sinir sisteminde bulunurlar. Bunlar arkadaşlar çevresel sinir sistemindeki hücrelere miyelin kılıf oluştururlar. Şimdi miyelin kılıf arkadaşlar göreceksiniz sinir sisteminde e, uyarının yani impulsun hızını arttıran bir e, protein kılıf yapılı hücremiz. Ependim hücreleri var arkadaşlar. Beyin ve omurilik sıvısını oluştururlar. Bu beyin ve omurilik sıvısının da görevlerine ilerleyen zamanlarda e, geleceğiz diyoruz. Arkadaşlar bu birincisi asterosit olacak. Asterositler. İkincisi oligodendrosit. Oligodendrosit merkezi sinir sistemindeki nöronlara miyelin kılıf oluşturur. Schwann hücreleri ise çevresel sinir sistemindeki hücrelere miyelin kılıf oluşturur diyoruz. Ama arkadaşlar bakın şu sol taraf yani glia tarafı çok önemli değil. Yani gerçek sınavda fazla bundan soru gelmiyor. Özellikle şu nöron kısmı çok önemli. En fazla soru buradan geliyor. Şimdi nöronlar arkadaşlar sentrozomları bulunmadığından dolayı bölünemezler. Yani bir çocuk dünyaya geldikten sonra dört yaşına kadar sinir sistemi tamamlanır. Sentrozomları var. Ondan sonra sentrozomlarını yok ediyorlar. Bölünme özelliklerini kaybediyorlar. Çekirdekleri var, bakın dikkat edin, sentrozomları olmadığı için bölünemiyorlar. Sinir hücreleridir. Zarlarına nörolemma, sitoplazmalarına nöroplazma denir. Şimdi arkadaşlar biz burada bir nöronun yapısını görüyoruz. Bakın hayvan hücreleri ve insan hücreleri genelde yuvarlak ya da somun ekmek şeklindedir. Ama ben bu hücreye baktığımda yuvarlak değil, yani çok fazla bir şekil değişikliğine uğramış. Vücudumuzda en fazla özelleşen ve şekil değişikliğine uğrayan hücre nörondur. Şimdi bir nöron hücresine baktığımız zaman üç kısım ayırt edilir. Birincisi gövde kısmı, ikincisi gövdeye bağlı uzantı ama nasıl uzantı? Kısa ve çok sayıdaki uzantı dediğimiz dendrit kısmı. Üçüncüsü ise genelde tek sayıda olan uzun uzantı dediğimiz akson. Dendrit, gövde, akson hepsi beraber nöron hücresini oluşturur diyoruz. Tabi arkadaşlar bakın nöron hücresinde şu yapılar miyelin kılıftır. Şu miyelin kılıfların olmadığı şu boşluklar ise Ranvier boğumudur. Şimdi dendritler arkadaşlar gelen uyarıları alan kısımdır. Uyarılar dendritten alınır gövdeye, oradan da aksona iletilir. Yani bir nöron hücresinde uyarının yönü dendritten aksona doğrudur. Miyelin kılıfın olduğu yerde iletim çok hızlıdır. Ranvier boğumlarında ise arkadaşlar iletim atlamalıdır. Yani bunu bir koşan adamın önüne çıkan tümsekler gibi düşünebilirsiniz. O tümsekler de sürekli atlıyor. O yüzden Ranvier boğum sayısı ne kadar çoksa İletimin hızı biraz daha yavaşlıyor diyebiliriz. Ve arkadaşlar aksonun sonuna doğru geldiğimiz zaman, yani akson ucuna geldiğimizde burada bir boşluk bulunur. Buraya biz sinaps boşluğu diyoruz. Buradan sonra bir sinir hücresinin daha olduğunu varsayarsanız demek ki iki tane sinir hücresi arasında eğer uyarının yönünü soracak olursa deriz ki aksondan dendrite doğru. Bir nöronda dendritten aksona, iki nöron arasında ya da nöronla tepki organı arasında ise arkadaşlar e, aksondan dendrite doğrudur diyoruz. Şimdi arkadaşlar dendrit uyarıyı alır aksona iletir dedik. Gövde, çekirdek, ribozom ve mitokondrinin yani organellerin bulunduğu yer arkadaşlar biz gövde diyoruz. Şimdi gövdede arkadaşlar granüllü endoplazmik retikulumun olduğu kısma nisil cisimciği deniyor. Ne işe yarıyor? Bu nisil cisimciği hem üretilen proteinlerin aksona iletilmesinde görevli hem de e, bilim insanları, doktorlar bu nisil cisimciğinin sayısına bakarak hastalıkların teşhisinde arkadaşlar bir fikir sahibi olduklarını söylüyorlar. Akson uyarıyı dendritten alır bir sonraki nörona ya da tepki organa iletir dedik. Boyu bir santim de olabilir, bir metre de olabilir. İleride göreceksiniz siyatik sinirlerde mesela bacaklara uzanan sinirlerde nöronların boyu bir metreye kadar çıkabilir. Bakın arkadaşlar bir soru var mesela, diyor ki bir nöronda uyartı impulsun iletim sırası nasıldır? Bu gerçek sınavda çıkmış bir sorudur. Hücre gövdesi, dendrit, akson. Evet, bir nöronda uyarı önce dendrit alıyordu, buradan gövdeye götürüyordu, buradan da üçe geliyordu arkadaşlar. iki, bir, üç şeklinde sıralanacak diyoruz. Peki biz görevlerine göre nöronlara, bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim, yapılarına göre nöronlar kaldırıldı. Yani bipolar, multipolar, unipolar dediğimiz tek kutuplu, iki kutuplu, çok kutuplu nöronlar kaldırıldı. Onları görmeyeceğiz. Ee, görevlerine göre nöronlar var. Duyu nöronu, ara nöron ve motor nöron. Şimdi duyu nöron getirici nörondur. Bunlar uyarıyı iç ve dıştan gelen uyarıları alıp merkezi sinir sistemi yani beyin ve omuriliğe getiren nöronlardır. Eğer bizim duyu nöronlarımız zarar görürse uyarı alınmaz. Yani beyine ve omuriliğe getirilmez. Mesela bizim beş duyu organımızda uyarıyı alan nöronlar duyu nörondur. Ara nöron ise biz buna bağlayıcı diyoruz. Kimle kimi bağlıyor? Esasen duyuyla motor nöron arasında bulunduğu için ikisini bağlıyor. Merkezi sinir sisteminde bulunur. Yani beyin ve omuriliğimizdeki nöronlar ara nörondur. Gelen uyarıyı değerlendirir, ona göre tepki vermemizi sağlar. Zarar görürse uyarı ne yapılmaz? Değerlenmez. Mesela felç durumu buna örnektir. Uyarı alınıyor ama arkadaşlar değerlendirilmiyor. Motor nöron götürücü nöron. Neyi nereye götürüyor? Ara beyinde oluşan tepkiyi arkadaşlar e, efektör dediğimiz tepki organına götürüyor. Şimdi gerekli cevabı ara nörondan alır, tepki organına götür diyoruz. Zarar görürse arkadaşlar tepki olunmaz. Bakın şimdi biz uyarıyı alırız, değerlendiririz ama tepki oluşturamayız. Mesela elimize iğne batar, acıyı da hissederiz ama elimizi çekemeyiz eğer motor nöron zarar görse. Ya da mesela yüzdeki bu botoks uygulamaları buna örnektir diyoruz. O zaman arkadaşlar biz duyu ara motor arasında sıralamayı nasıl yapacağız? Uyarı reseptöre gelir, oradan duyu nörona geçer.
Duyudan araya geçer, aradan motora, motordan da tepkiye. O zaman şimdi burada şuna dikkat edebilir miyiz? Mesela duyu nöronun dendriti reseptörle bağlantılı, aksonu arayla bağlantılı. Aranın dendriti duyuyla, aksonu motorla bağlantılı. Motorun dendriti arayla, aksonu tepkiyle bağlantılıdır diyoruz. Peki bakın bir soru daha diyor ki nöronda impuls iletimi enerji gerektirir, yani A T P harcamasını gerektirir. Buna göre nöronda hangisinin fazla olması gerekiyor? Şimdi arkadaşlar A T P'yi hangi organelimiz üretiyor? Mitokondri. Demek ki burada mitokondrinin nöronda biraz daha fazla olması gerektiğini söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar şimdi sinir hücresinde uyarılar arkadaşlar elektrokimyasal yolla yapılır. Elektriksel yol ve kimyasal yol. Fakat elektriksel yolda repolarize, depolarize, polarize, hiperpolarize kısımları iki bin on sekiz yılında kaldırıldığı için bunlardan bahsetmeyeceğiz. Sadece siz nöron hücresinde iletimin elektriksel ve kimyasal olduğunu bileceksiniz. Elektriksel iletimin daha hızlı olduğunu bileceksiniz. İyon dengesiyle özellikle sodyum potasyumla sağlandığını bileceksiniz. Bu kadar. Ama R'de ne oluyor? D'de ne oluyor? Polarizede ne oluyor? Hiperpolarizede ne oluyor? Bunları bilmeniz gerekmiyor. Dediğim gibi iki bin on sekiz A Y T'de kaldırıldı. Şimdi kimyasal olaylar nelerdir? Arkadaşlar aktif taşıma, oksijenli solunum, ısı artışı solunuma bağlı, glikoz ve oksijenin azalması, solunum sonucu karbondioksitin artması, A T P oluşması ve harcanması, yani fosforile ve desfosforile olayları kimyasal olaylara örnek. Aynı zamanda nörotransmitter maddelerin akson sonundaki sinaptik ceplerden salınması da buna örnek. Nörotransmitter maddeler, bakın arkadaşlar bu maddeler kimlerdir? Dopamin, histamin, adrenalin, noradrenalin, glutamin gibi maddeler. Zaten birazdan onları da ha, buraya yazmışlar arkadaşlar. Bakın dopamin, adrenalin, noradrenalin, histamin, glutamin gibi maddeler. Bu maddelerin görevi ne? Gelen uyarıları alıp doğru adrese götürmek arkadaşlar. Bu maddeler akson sonundaki sinaptik cepten salınırlar. Tabi büyük maddeler, protein yapıdaki maddeler olduğu için bunların hücre dışına çıkması egzositozdur. Ama boşluktaki yayılmaları ise difüzyona örnek olabilir. Bu maddelerin kimler olduğunu söyledik. Peki arkadaşlar şimdi nörotransmitter madde olmasa ne olurdu? Gelen uyarı hangi nörona gideceğini bilemezdi. O zaman vücudumuzun homeostasisi bozulurdu. Bu maddeler çok önemli. Peki bu maddelerin görevleri bittikten sonra ne oluyor? Bazıları sinaptik cebe geri gidiyor. Bazıları da yakılıyorlar, yıkılıyorlar, A T P'ye dönüştürülüyorlar. Şimdi arkadaşlar sinir sisteminde özellikle sinir hücresi kısmında Ö S Y M'nin en çok sorduğu iki soru tipi var. Buraya çok dikkat etmeniz lazım. Birincisi impuls sayısını etkileyen faktörler, ikincisi impuls hızını etkileyen faktörler. Bakın impuls sayısını, bir kere impulsun ne olduğunu bilelim. İmpuls ne demektir? Gelen uyarının sinir hücresinde eşik değere ulaşmış hali. Eşik değer ise arkadaşlar, yani bir sinir hücresinde uyartı oluşturabilecek en düşük e, düzeydir. O şimdi o düzeye Ulaşıldığında o uyarı uyartıya yani impulsa dönüşür. İmpuls sayısını etkileyen faktörler uyarının şiddeti ve kuvveti, uyaranın frekansı yani tekrarlanma sıklığı ve uyarının süresi. Bakın bunlar sadece impulsun sayısını belirler. Ama kesinlikle hız etkilenmiyor. Yani bakın ben mesela kendime yavaş da dokunsam, hızlı da dokunsam onu aynı sürede beynimde hissediyorum. Yani hız ve süre değişmiyor. Değişen sadece impuls sayısı. Ama hız arkadaşlar Ö S Y M'nin bakın en fazla soru sorduğu kısım burasıdır. Buraya dikkat edin. İmpuls hızını etkileyen faktörler kimlerdir? Miyelin kılıfın varlığı nasıl etkiliyor? Pozitif etkiliyor. Eğer miyelin kılıf varsa iletim çok daha hızlıdır. Oligodendrositler ve Schwann hücreleri bunları yapıyordu. Akson çapını bir otoban gibi düşünün arkadaşlar. Sinir hücresinde akson çapı ne kadar genişse, yol ne kadar genişse araba o kadar hızlı gidip gelir. Akson çapı pozitif etkiler yani hızı artırır. Ranvier boğum sayısı ne yapıyordu arkadaşlar? Hızı azaltıyordu. Burada iletim atlamalı bir şekilde gerçekleşiyordu. Sinaps sayısı ve aralığı ne kadar fazlaysa iletimin hızı o kadar azalır. Yani negatif etkiliyor. Sıcaklık da arkadaşlar pozitif etkilediği üç yıl önce Amerikalı bilim insanlarının yaptığı çalışma sonucu ortaya konmuştur diyoruz. Peki arkadaşlar nöronda impuls oluşumu ve iletimi. Şimdi impuls dediğimiz uyartı elektriksel ve kimyasal yolla gerçekleşir dedik. Elektriksel olaylar sodyum potasyum pompası ile nöron zarındaki iyon değişimidir. Kimyasal iletime göre çok daha hızlıdır. Yani uyartıyı arkadaşlar on kat kadar arttırır. Kim sayesinde? Miyelin kılıf sayesinde. Ee, uyartı nöronda elektriksel değişim yaparsa buna biz aksiyon potansiyeli diyoruz. Yani gelen uyarı arkadaşlar nöronda bir impuls oluşturma muktedirliğine ulaşırsa, sahipse aksiyon potansiyeli. Aksiyon zaten hareket demek. O potansiyele sahiptir denir. Eşik değer az önce de söyledik. Nöronda uyartı oluşturan en küçük uyarı şiddetidir. Şimdi bir uyarı arkadaşlar nöron hücresinde eşik değere ulaşırsa impulsa dönüşür. Ulaşmazsa dönüşmez. Biz buna ya hep ya hiç prensibi diyoruz. Bakın arkadaşlar Ö S Y M'nin öğrencileri en fazla tuzağa düşürdüğü yerlerden birine geldik. Şimdi bir sinir telindeki uyarı şiddeti artarsa ne olur? Bir de sinir demeti yani kordonundaki uyarı şiddeti artarsa ne olur? Şimdi bir sinir teli dediğimiz esasen bir sinir hücresidir, bir nörondur. Yani burada sadece bir tane nöron var. Peki burada eşik değerden ne kadar e, daha fazla uyartı şiddeti kuvvetli artarsa bile bakın ne olmuyor arkadaşlar? Görüyorsunuz tepkinin şiddeti değişmiyor. Sadece impuls sayısı artar. İmpulsun şiddeti de değişmez, tepkinin şiddeti de. Çünkü bir sinir hücresinin zaten eşik değeri bellidir. O yüzden buradaki hiza yani aksiyon potansiyeli aynı olmak zorunda. Ama bir sinir kordonu ya da demetinde birden fazla sinir hücresi bulunduğu için ve her sinir hücresinde eşik değeri birbirinden farklı olduğu için ben uyarının şiddetini gitgide arttırırsam tepkinin şiddeti de gitgide artar. Bakın yukarı doğru bir çıkış var. Biz buna biyolojide merdiven etkisi diyoruz. Bunlar çıkmış sınav sorusudur.
Çok dikkat etmemiz lazım. Ö S Y M'nin tuzak yerleridir. Lütfen buraya dikkat edin.